Çilek öpücüğü.
Göster bakayım Gökalp'e.
Şöyle.
O ne lan?
Ne olduğunu tahmin et.
Su bazlı vücut yağı. Cildimi nemlendirip elastikiyetini arttırıyormuş. Bakım yapıyormuş.
O yenilebilir masaj yağı.
<laughs> Yenilebilir mi? Abi bu çok hayırlı işler için
Yenilebilir mi?
Ya ooo.
<laughs>
Yenilebilir mi masaj ya?
kullanılmıyor.
Evet, shop'tan aldık. <laughs> Linki var açıklama kısmında.
Yeniliyor mu bu yani? Şöyle biraz dökelim bakalım ya.
Bir
Ya adam lahmacunun içine masaj yağı koyuyor ya.
parçası ziyan olmasın.
Bu masaj yapılıyor bunda değil mi şimdi?
<clears throat> Evet, masaj yapılıyor.
Bakalım.
Mantıklı ürünmüş bu arada ha. Tabii abi. Mantıklı ürün. Yapıştır.
Oo.
Ne yaptın oğlum, dur.
Ay.
Çilekli lahmacun yiyelim ya. Bakalım nasıl.
Şu an var ya.
İnsan üstünde denenir mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle porno film bile yok. <laughs> Şu an ilk defa <laughs> kombine.
İnsan üstünde denenir.
İnsan üstünde denenirmiş bak, onayladı.
Giderken götür bari.
Ben bunu götüreyim giderken.
Bakayım ben tadına.
Gel canım.
Şu an olaylar çok değişti.
Ben olaylar karışmadan gidiyorum.
Fang Chung. Oil of Secret.
Ya bunun bir sebebi var da ben anlatamayacağım şimdi.
Ya iş için işte ya.
<laughs> Ya daha ya.